Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni PUBG Mobile videosu karşınızdayım. Nasılsınız? Siz umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün ben bir arkadaşımda WİNNER PAS açacağım. Zaten o hesabı da zaten tanıyorsunuz. Daha önce de en son attığım gameplay maçı o hesapta anlatmıştım. İsterseniz hiç fazla lafı uzatmadan hızlıca hesabımıza geçelim. Şu anda hesabımıza giriş yapmak üzereyiz. Yani giriş yapılıyor. Yapılı. Ne oldu? Ha, tamam. Şu anda kendine geldi. Görmüş olduğunuz gibi 325 VC'miz var. Şurada şu ödülü alalım. Burada bir şey yok. Hadi Winner Pass'ımızı açalım. Şu anda 19'da Winner Pass açtığımızda bakalım kaçta oluyor. Tam tamına 30 fullüyoruz. Bütün ödülleri alacağız alttaki. Hadi Winner Pass'ımız hayırlı uğurlu olsun. Uy, aldık. Şu görevi de aldık. Bir dakika. Bütün hepsini al da yapalım. 30 tamamlayalım. Ödülleri almadan önce şu görevleri bir tamamlayalım. Onları, şunları bir alalım. Sezon yine pas atalım. Tamam, çok güzel. Şunu da bir tamamlayalım. 18'den gelişmiş kişi kuponu var burada. Burada görevlerde ne var? Tamam, buradan 120 BC açılıyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bütün ödüller var. Hadi hepsini alalım. Al. Sonraki, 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 sonraki. Bittim lan, nefes tükendi sonraki demekten sonra. Görüşürüz. Bütün ödülleri aldık. Tamamdır. Burada yeni görev başarılı tamamlandı. Bir adet efsane kalıcı giysi elde et. İki tane geçmiş giysi kuponu bunlardan geldi. Çok iyi. Bütün setlerimizi, bir dakika. Şöyle. İkinci, üçüncü bir neyi de açalım. Açtık. Hadi giyelim. Bütün setleri giyelim, başlıkları. Şu başlık set nerede? Nerede lan bu set? Bu da var, bu da var. Bunu giyelim. Bunun kaskı bu. Çok iyi. Çanta deseni de alalım. Burada emojisi var. Güzel. Çok iyi emoji. Şöyle araç desenimizi alalım. Motosiklet deseni alalım şöyle. Uy, harbi efsane bir şey lan. Çok güzel bir motosiklet deseni. Şöyle bir oğlum bekle bir. Şöyle tava deseni var. Oo, güzel güzel. Şu diğerini parçala yapalım. Bu ne gerek falan bunlar. Parçala 1900 BP oldu. Çok iyi. Tamam. Buradan her şeye baktık. Silahlardan bir de otomatik M416 deseni. Oy, aba. Bu M4 desenine bayıldım da yükleniyor mu oluyor?
Hay ben bu yükleniyor hatasına. Hala düzeltmemişler. O yoga baksanıza M4 desen çok güzel değil mi lan? Harbi güzel bir desen. Ben buna şahsen bayıldım. Bir buna Winafas'ta şimdiye kadar geldiği bir AKM, bir M16, bir de şu M4 desen en iyi sevdiğim desenlerden biri oldu. Şimdiye kadar geldi Winafas'larda. Yani benim aldığım Winafas'lardan. Başka burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şöyle görmüş olduğunuz tamamlandı. Güzel bir set oldu. Yani M4 desen bayıldım. Set yani o kadar çok fazla güzel değil ama yine de güzel. Şöyle hazır gelmiş ki şuradan bir popülerlikleri atalım da kendimize. Şöyle gelelim. Tam bugün iki tane atılmış. Bunu da atmayacağım. İsterse kendisi atar. Her şeyi açtık görmüş olduğunuz gibi. Yani bu yükleniyor hatası da hala düzeltmediler gitti. Tamam, başka bir şey burada Winafas'tan aldığımız alamadığımız bir şey kaldı mı? Ha, bir de Winafas sandıkları alalım. İki tane sandık alma imkanımız var. Şöyle iki tanesini alalım. Al. Şöyle iki tanesini daha açalım. Bakalım neler çıkacak. Kolan 3 tane. Üçünü de açtık. Gümüş parçası bir şey çıkmadı. Ben de havalar uçuyor bir şey çıkacak diye. Aa, 7 tane silah kuponu var. Açacak mı la? Ya da açma, belki biriktiriyordu, o yüzden açmayacağım. Bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Direkt 30'u fullledik yine pas açarak. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Eğer bir de bu arada bir de böyle bir nefes açılım yapmak isterseniz kendi hesabınıza. Yani isterseniz bana verebilirsiniz. Hem hesap tanıtımı yaparım hem de bir nefesinizi açarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.